Yaşamı ozanca sevip dokuyan, yoku avucunda var gibi tutan, acılar üstüne çizikler atan, ellerin hasreti tüketti beni. Başımı dizine serebildiğim, böylece kendime gelebildiğim, uyanınca hemen görebildiğim, yüzlerin hasreti tüketti beni. Uzağa gidişte ya da dönüşte, tutkuyla sunulan ıslak öpüşte, çokça işvelerde, çok az dövüşte, dillerin hasreti tüketti beni. Neşesi hüznünü sıkıca sarmış, günahı sevabı mazide yanmış. Artık göreceğim kadere kalmış, düşlerin hasreti tüketti beni.